Ne oldu anne?
Bugün yılbaşı kızım. Hazır mısın? Hiç hazırlanmamışsın.
Hazır.
Gel bakayım sen bir benim belime.
Tamam.
Gidiyoruz hadi kızım. Önce sana bak ortalığı göstereyim. Buraya böyle bir Noel ağacı. Buraya çorapları koydum. Sen daha bahçeyi görmedin tabii. Bahçeyi de süsledim. Bak şurada küçük lollipopları görüyor musun?
Bakayım. Gördüm birazını anne.
Karşı komşu da bayağıdır evinden çıkmıyor ama kırmızıya falan da boyamış, iyi yapmış, değil mi?
Biz de boyarız.
Evet kızım, hadi sen otur, ben boyatırım şimdi. Bir dakika, boyatıp geliyorum hatta ben.
Bana bak bir. Son küfür iç.
Hadi sus ya.
Ses gelmiyor. Ne geliyorsun?
Evet kızım. Bak eve kırmızıya boyattım. Şu an belli olmuyor ama dışarıdan aşırı bir bellilik var.
Ne oldu küfür?
Orada küçük küçük şeyler de ekledim. Hadi kızım sen otur. Otur kızım.
Tamam anne.
Kızım sen niye orada oturuyorsun? Yemek yiyeceksin.
Tamam anne.
Dur ben şimdi sana çok güzel bir yemek hazırlayacağım.
Bakayım.
Bugün kızım ya da sana elma yapayım. Dur yıkayayım şurada. Nerede ya yıkama yeri? Nerede? Heh, burada. Şuradan bir şey de alayım. Şuraya. Şöyle birazcık şey yapalım şuradan. Kızım.
Efendim anne.
Buyur C N M kızım.
Sen kuyruğundan daha çok.
Anne yiyorum elmamı.
Tamam kızım, sen ye güzelce şimdi.
Ya göstereyim istersen.
Seni daha yeni yıl için hazırlayacağız. Bir de kızım sen, senin saçların niye bana benzemiyor? Benim saçlarım sarı, seninkiler kahverengi. Ben senin babana çektim, doğru.
Lan hadi sen.
Bitti mi kızım?
Bitti anne.
Hadi gel o zaman üst kata çıkalım ve seni değiştirelim. Odana gel bakalım kızım. Odana gel.
Diyeyim.
Dur ben şimdi sana güzel bir e, kıyafetler alayım. Sen otur yatağın üstüne.
Tamam. Burada duracağım.
Hazır mısın güzel kızım? Hadi gel üstünü değiştirelim.
Anne gıdıklanıyorum.
Dur kızım, hemen giydireceğim seni. Ha? Kızım üstünü değiştirdik. Hadi gel aşağı inelim, saçını da yapalım.
Tamam anne.
Ben toka alayım şuradan. Ha? Tamam hadi gel.
Hadi gel kızım. Kızım.
Bekle anne, getiriyorum hemen.
Kızım biri geldi. Git bak bakayım kapıya.
Tamam.
Acaba kim geldi?
Açmıyorum.
Kızım dur, saçını yapmama çok az kaldı. Biraz daha dayan.
Tamam anne.
Ha? Kızım saçının arkasına bak bakalım ne koymuşum.
Toka koyma.
Toka koydum. <laughs> Dur, ne koyabilirim başka kızım? Hayvan mı koyacağım kafana? Hmm, hadi gel şimdi gözlüğünü de değiştirelim. Ben sana yeni gözlük aldım.
Tamam anne.
Ha? Kızım taktım, bak bakalım nasıl.
Bakayım. Çok güzel olmuş.
Kızım şimdi arabayı görmedin daha sen. Sen şimdi git oraya. Ben arabamızı alayım. Kızım burada biri var. Kızım sen bahçeye çık, ben arabayı getiriyorum hadi.
Tamam.
Çıkayım ben. Çıkayım kızım. Kızım bak bir motor aldım. Hadi bin.
Tamam anne.
Hadi gidelim.
Çok güzelmiş motorumuz.
Şimdi motorla nereye gidelim istersin? Seni nereye götüreyim?
Nereye gidelim?
Şöyle bir şehre gidelim bakalım.
Tamam.
Ama bu sadece yılbaşı olduğu için yaptığım bir şey. Sakın alışma, tamam mı kızım?
Tamam.
E, biraz yavaşladım ya. Dur kızım seni bak çok güzel bir yere götüreyim. Yeni film çıktı biliyor musun?
Filmi.
Sen görürsün, anlarsın şimdi. Bak kızım. Yeni yıldaki bir tane dedeyi anlatan film var burada. Anladın mı?
Anladım.
Hadi o zaman gel içeri girelim. Bu değil ama ya. Bizim gireceğimiz film değil kızım. Daha zamanı gelmemiş. Bak bu farklı, biz başkasına gireceğiz. Gel hadi. Hı, gel. Gel sana bir yemek ısmarlayayım. Ne istersin, pizza mı hamburger mi?
Hamburger.
Tamam kızım gel. Sen otur yerimize. Yukarı çık, ben sana alacağım. Otur sen.
Nasıl bir tür olsun kızım?
Sade hamburger istiyorum.
Tamam. Beyefendi bir tane sade hamburger alabilir miyim? Teşekkür ederim. Kızım oyuncağı da varmış. Al bakalım kızım.
Hmm. Yum, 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 yum.
Oyuncağını da vereyim mi? Ama çok güzel, çok beğeneceksin.
Büyük mü küçük?
Ne oynadığını sesinden anladım.
Birazcık büyük.
Bakayım.
Bak verdim. Nasıl kızım?
Güzel.
<coughs> Bunu artık hep yanında taşı, tamam mı?
Tamam.
Hadi. <coughs> Yemeğini ye. Bakayım bizim saatimiz gelmiş mi? Kızım saatimiz gelmiş.
Olur.
Hemen koş.
Tamam anne.
Koş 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 koş. Mısır alacaksın mı?
Mısır alalım mı?
Mısır alacaksın mı?
Tamam alalım.
Sen geç yerine ben alacağım. Kızım sen geç yerine ben alacağım.
Tamam.
Dün yok. Bir video çektim. Çektiğim programı göstereyim mi?
Kızım biz en arkadan yer tuttuk ya. Şurası kızım ya, yanıma otur. Al kızım.
İzliyorum anne.
Ben biraz telefonuma bakayım, bu sana göre bir filmmiş. Bak bakalım filmde ne anlatıyor kızım. Burada bir ders anlatıyor. Yani burada böyle böyle olursa böyle yapmanız gerekiyor diye anlatıyor.
Hmm, anladım ben bu dersi bizim okulda da işliyorlar.
Kızım yakın, yakında babanla görüşeceğiz. Bunu biliyor musun?
Bilmiyordum anne.
Hatta bu akşam gelecek ama ama şimdi birazcık burada olacağız.
Öğrendiğimde mutlu oldum.
Daha bir saat A V M'deyiz, tamam mı?
Tamam.
Heh, mola oldu kızım. Mola. Hadi gel. Molada ne yapalım kızım? Gel spor bölümüne gideceğim ben.
Hmm.
Sen nereye gideceksin?
Tamam.
Şimdi bak ben sana birazcık para vereceğim. Bu parayı nazikçe kullan, tamam mı? Her yere.
Tamam.
Al kızım bu parayı al ve güzelce harca. Ben spordayım.
Tamam anne.
Buyurun ben bir on beş yirmi dakikalık.
Ben de baleye gireceğim.
Sen de baleye gir kızım.
Bu parayla baleye gireceğim.
Abla ben geldim bale kursuna bugün.
Merhaba kızım. Kaç dakika veya kaç saat olacaktı?
Yarım saat. Beş dakikaydı doğru. On beş dakikaydı doğru. On beş dakika.
Ha, kızım beş beş Robux ver. Geçebilirsin. Sende kaç Robux varmış bakayım. yirmi Robux'um var. beş Robux ver bana.
Al abla.
Hı, aldım, aldım, aldım.
Tam ben bir kalanını da cebime koydum.
Tamam hadi bakalım sen baleni yap. Bak şimdi kızım sana.
İlk bir hareket et.
Kızım bir dakika dur, daha ona başlamadık. Sen niye o hareketleri yapıyorsun? Gel ilk olarak şu hareketi yapacaksın. Bak göstereyim, gel yanıma. Bu hareket, tamam mı?
Tamam.
Yap bakalım. Bir göreyim senin nasıl yaptığını. Oo, doğuştansın. Peki ya sen kızım niye böyle giyindin? Bugün günlerden özel bir gün mü? Kırmızı kırmızı giyinmişsin.
Bugün iki bin yirmi dört günü.
Yani iki bin yılbaşı.
Yılbaşı.
Hmm, tamam. Tamam, bu kadar yeter kızım. Şimdi de şu, bir dakika, bu hangi hareket bakayım? Bu kızım bu hareket. Yap hadi. Peki ya kızım senin annen baban nerede? Babam yok anne. Babam bugün gelecek.
Babam bugün gelecek. Annem de sporda.
Ha kızım tamam. Ee, baban nerede? Neden gelecek dedim babana?
Çünkü büyük bir yere, işten bir yere gitmişti. İşten bir yere gitmişti. İtalya'da, İtalya'ya gitmişti işte. Sonra bitti günleri buraya gelecek. Eğitim almaya gitmişti.
Hı, tamam kızım sen şimdi bana altı Robux vermiştin. Şu yedi, şu bir Robux al. Ha, gidebilirsin kızım.
İşim bitti bale kursunda. Annemin yanına gideyim hemen. Anne ben geldim.
Kızım dur bir dakika, çok az işim kaldı. Şuradan sen de koş istiyorsan.
Tamam.
Hı, kızım tamam, kapat onu. Ben birazcık daha şundan hareket yapayım.
Kaç dakika sonra oynarsınız? Beş dakika sonra gelir.
Durdurdum. Bari evde iki kişi var.
Bana karakter yapan benim.
Şu sen misin?
Sen hala soruyorsun, evet. Benim iki dakika kız, kız, kızları banlıyor, o çocukları falan banlıyordu aslında.
Ya hadi ya.
Tamam geleceğiz. Takımları siz belirleyin. Ben Atayla oynamam.
Erkekler erkek erkek.
Kız kız erkek erkek mi? Hı hı.
Öyle ol saçma.
Tamam.
Tek atar lan.
Tamam oğlum, sıkıntı yok bize.
Beni saymasın.
Tamam.
Tek atar ya Çınar beni saymasın.
Çıkmışlar.
Gittiler mi?
O değil. He tamam şunu.
Başla.
Ha. Ee, Sare nerede hanım? Odasında yatıyor, hadi git. Tamam. Canım kızım.
Baba.
Kızım nasılsın?
İyiyim.
Hadi gel aşağı inelim. Annemle aşağıdaydı. Bir yere gitmiş olmalı.
Tamam.
Ha? Annem yine benim paraları almış saçıyor. Neyse kızım, sen neler yapıyorsun? Otur bakayım şöyle anlat bana.
İşte bugün A bugün A V M'ye gittik.
Ee, ne aldın?
Sonra da işte bir film izledik. Ba- Bale kursuna gittim. Bir de annem bana hamburger aldı.
Hmm, tamam. Kızım ya seni çok özlemiştim ama bir yarın akşam gideceğim. Yarın akşam bu saatlerde gideceğim. Kızım bahçede biri var.
Hmm.
Hem de iki kişi hatta.
Kapı kilitli.
Kızım bana. Kızım bana, kızım bana, kızım bana. Kızım.
Ne oldu?
Bugün e, sana bir, bir şey almıştım da ben. Beğenir misin bilemiyorum ama.
Ne oldu?
Bak ne aldım.
Lollipop mu aldın?
Hem de bugüne özel bak. Her bahçede bu lollipop'tan görüyorsun değil mi? İşte sana ondan aldım. Al bakalım.
Alıyorum. Baba kız çok güzelmiş.
Ben de çok beğeniyorum kızım. Sen beğenirsin diye almıştım zaten. Kızım bu arada daha sürprizlerim bitmedi. Daha sana dur şuradan bir şey aldım. Sen gelme.
Bir de kızım sana küçük bir tane şeker aldım. Al bakalım.
Baba alıyorum.
Mama kızım.
Baba sen en çok onu mu seviyorsun?
En çok sevdiğim şeker tek şeker bu zaten kızım. Başka hiçbir şeker yemiyorum ki. Neyse bitti benimki. Bunu da yiyeyim bakayım tadı nasıl.
Bu bitti, şimdi bunu bitireceğim.
Tamam, bu da bitti.
Baba tadı bunu çok
Al sana telefon da aldım kızım.
alıyorum baba.
Kızım.
Beğendim baba, çok güzelmiş. Hangi marka bu?
Bu e, kızım Samsung iPhone alamadım sana.
Bir şey olmaz.
İtalya'da param yetmedi.
Bir şey olmaz. Güzelmiş yine de.
Neyse kızım. Hadi. Bu kadar yeter artık yatağa.
Zaten ben bir yapma saatim geçti baba.
Yarın okulun var.
İyi geceler baba.
Hadi iyi geceler. Ben de. Seni uyutmamı ister misin kızım?
Yok, ben kendim uyuyabiliyorum.
He o zaman tamam, annen sana öğretti mi?
Hı hı.
Tamam.